Konya'dan selamlar. Tam karşımdaki duran Sırçalı Medrese. Oldukça güzel bir medresedir. Size şurayı göstereyim. Hemen burada bir tane kilise var. Oldukça güzel. Şu yapıtları da aradan kaldırırlarsa tam şu karşıdaki binada oldukça tarihi güzel bir bina. Orayla beraber bunlar çok güzel bir konsept haline gelir. Sırçalı Medrese üniversite, o zamanın üniversitesi olarak düşünelim. Selçukluların yapmış olduğu çok güzel bir eser. İşçilikleri görüyorsunuz. Oldukça ince işçilikleri var. Taş ustalığında Selçukluların ne kadar ince işçiliklere sahip olduğunu görebilirsiniz böylelikle. Şurada yazıda diyor ki içerisi kapalıdır herhalde. İçeriye giremiyoruz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şuraya yazı asmışlar şöyle. Ve hemen aynı şekilde tam şurada güzel bir kümbet daha var. Orayı da alayım sizlere. Tarihin çok yoğun yaşanmış olduğu noktalar burası. Konya'nın tarihi alanlar, şu kümbet, şu taraftan açık alan var, oradan çekeyim. Çok ciddi bir çalışma var buralarda. Buralarda gördüğünüz gibi Sırçalı Medresesi'nin yan tarafındaki şu nokta açıktı. Oradan çektim videoyu. Şurayı da göstereyim. Burası da oldukça güzel. Şu da Selçuklu eseri bir cami. Ve burası. Şöyle çekelim. Çok güzel bir yapıt. Ve burada çalışmalar devam ediyor. Güzel bir alan. Tarihimizin güzel noktalarından herkese iyi günler dilerim.